Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat olsun, selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz huzurla, bereketle dolsun. Allah'ın Resulü şöyle buyurdular. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Müslüman ilişkilerinde içten, candan olmaya gayret etmeli. Kırıcı ve kaba olmamalı. Adab-ı muaşerete dikkat etmeli. İnsan sosyal bir varlık. Birbirinden farklı kabiliyetleri ve ihtiyaçları ile diğer insanlarla birlikte yaşama ihtiyacı hisseder insan. Bir arada yaşamın belirli kuralları vardır. Bu kurallar bir taraftan insan ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlar. Diğer taraftan en güzel surette yaratılan insanın diğer varlıklarla ilişkilerinde bu saygınlığı korumasına yardımcı olur. İnsanlar arasındaki ilişkileri asgari düzeyde hukuk normları, kuralları belirler. Hukuk kurallarına riayet edilmemesinin sonucu çatışma ve kaostur. Bu nedenle hukuk kuralları belirli cezai müeyyidelerle desteklenmiştir. Hukuk kurallarının ötesinde ahlaki kurallar vardır. Ahlak, iyi davranışların içselleşmesi ve yaşam biçimi haline getirilmesidir. Ahlaki kurallara aykırı davranışların yaptırımı ise kişinin bizzat kendi vicdanı ya da içinde yaşadığı toplumun baskısıdır. İnsana toplum içerisinde yaşamak için gerekli olan nezaket kurallarını öğreten, insani ilişkilerde uyulacak şekil ve ölçüleri ortaya koyan ve şahsı toplum içerisinde saygı ve hürmete layık kılan davranış şekillerine adab-ı muaşeret kuralları deniyor. Bu kurallar ahlaki kuralların dışında başka konuları da kapsar. Ancak adab-ı muaşeret kuralları özellikle insanın yaratılışı ile ilişkili olan ahlakın insan ilişkilerine yansıyan pratik yönüyle alakalıdır.
Bir anlamda ahlakın da tamamlayıcısıdır. Kur'an-ı Kerim'le birlikte insanlığa en güzel örnek olarak gönderilen Peygamber Efendimizin nezaket ve inceliğin en güzel örneklerini ihtiva eden yaşantısı, adab-ı muaşeret kurallarının kaynağı olarak nitelendirilebilir. Çünkü medeni bir toplum inşa etmek isteyen Allah Resulü, insanlara medeni ve ahlaki davranış tarzlarını öğreten büyük rehberdir. Allah Resulü'nün adab-ı muaşeret kuralları ile ilgili yol göstericiliği, çağları kapsayan bir öneme, konuma sahiptir. Zira o alemlere rahmet, kendisinden önceki peygamberlerin insanlığa öğrettiği güzel ahlakın tamamlayıcısıdır. Ben güzel ahlakı tamamlama misyonu ile gönderildim buyurmuşlardır. Müslüman birey, Hazreti Peygamber'in aile hayatından iş yaşantısına, sosyal ortamlardan özel ilişkilere kadar her türlü adab-ı muaşeret esasının örneklerini ihtiva eden yaşantısını örnek aldığı ölçüde ahlaklı ve edepli olabilir. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Kuşkusuz Allah tövbeyi çok kabul edendir. Çok merhamet edendir. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın, onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet, onlar için Allah'tan bağışlanma dile. İş konusunda onlarla müşavere et, istişarede bulun. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever.
Küçümsemeyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirlenen kimseyi, övünen kişiyi sevmez. Yürüyüşünde tabii ol. Sesini alçalt. Çünkü seslerin en çirkini herhalde merkeplerin sesidir. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Rabbimizin bizlere buyrukları arasında yer alan ayat-ı beyinatı, açık ayetleri cümlesindendir bunlar. Peygamber Efendimizin hayat düsturu sözlerinden konuyla alakalı, insanların en şerlisi kötülüklerinden korunmak için insanların kendisini terk ettiği kişidir. Kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır bir şey yoktur. Muhakkak ki Allah söz ve fiilleri çirkin kimselere son derece öfkelenir. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Seninle ilişkiyi kesen kimse ile ilişkini sürdür. Seni mahrum edene ver, sana zulmedeni bağışla. Ebu Hureyre'den rivayete göre Allah'ın Resulü şöyle buyurdular. Sizden biriniz bir meclise vardığında selam versin. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da selam versin. Önce verdiği selam, sonraki selamından daha üstün değildir. Oğulcuğum, yemeğe başlarken besmele çek. Allah'ın adını an, sağ elinle ve önünden ye. Biriniz su içeceği zaman kabın içine solumasın. Tekrar su içmek istediği zaman kabı ağzından uzaklaştırıp soluk alsın, ardından içmeye devam etsin. Sizden biriniz 3 defa izin istediği zaman kendisine izin verilmezse hemen geri dönsün. Buyurmak suretiyle evlere ancak izin alınıp girilmesinin gerekliliğine vurgu yapmıştır Allah'ın Resulü.
Kim bundan hoşlanmadıkları ya da kendisinden uzaklaştıkları halde bir grubun konuşmalarına kulak kabartırsa kıyamet günü kulağına kurşun dökülür. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri ki malayani diye ifade olunur, terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Müslümanlığının güzelliğindendir. Kuşkusuz adab-ı muaşeretle ilgili hikmetli sözler de vardır. Edep bir tac imiş, nuri hüdadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. Ademoğlunun eğer edepten nasibi yoksa Adem değildir. İnsan ile sair mahlukat arasındaki fark edeptir. Gözünü aç da bak cümle kelamullah'a. Ayet ayet bütün Kur'an edepten ibarettir. Edep sınırları bilmektir. Kişinin sınırlarını bilmesi en değerli bilgidir ve onu özgür kılar. Adab-ı muaşeret kuralları kişinin diğer insanlarla sağlıklı bir iletişim kurmasını da sağlar. Adab-ı muaşeret kurallarına uymak, diğer insanlara saygı göstermek ve onların duygularını önemsemektir. Bu da kişinin medenilik düzeyini gösterir. Üslubu beyan aynı ile insan denilmiştir. İnsanın konuşması, konuşma tarzı, ifadeleri, hem konuştuklarının, ifade ettiklerinin içeriği, hem de bunları ifade ediş şekilleri kuşkusuz önem arz ediyor. Bu itibarla Allah Resulü insanların en kerimi, sözleri insanlar üzerinde son derece tesir bırakan ve adab-ı muaşerete son derece dikkat eden bir kutlu elçi. İnsanların insanlar arasında oturup kalkmasına, onlara selam vermesine, onlara güler yüz göstermesine, tebessüm etmesine, onlara güzel şekilde hitap etmesine varıncaya kadar adab-ı muaşerete ilişkin çok önemli bizlere hayat düsturları vermiştir kutlu elçi. Cennete götürecek bir amel olarak ifade eder. İnsanlara tebessüm gösteren, güler yüz gösteren, insanlara hoş, latif bir şekilde hitap eden, tatlı dilli, hoş, yumuşak konuşan, insanlar uykudayken kalkıp gece namazı kılan, Allah'a yalvaran, niyaz eden, oruç tutan bir amel insanı cennete götüren salih ameller cümlesindendir. İşte insanların kalplerini, gönüllerini kazanacak şekilde onlara davranışta bulunmak.
Yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun. Eğer bulacak bir yarım hurma dahi bulamazsa kişi, kardeşine, diğer insanlara, muhatap olduğu kişilere güzel söz söylesin. Allah Resulü'nün bir özelliği de Rabbimizin ifadesiyle yumuşak sözlü, latif beyanlı olmasıydı. Allah'ın rahmeti ile, Allah'ın bir rahmet eseridir ki sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın, o insanlar etrafından dağılıp giderlerdi. İnsanlara onları her birinin ilahi bir nefha taşıdığı ruhlarının gerçeğinden hareketle onların gönüllerine giren, onları incitmeyen bir tarz bizim tarzımız olmalı. İnsanları küçük görmek, hor görmek asla Allah'ın Resulü'nün tabileri olan biz Müslümanlara yakışmaz. İnsan eskilerin deyimiyle büyüdükçe küçülmeli. Ne kadar insanın mevkii, makamı, serveti, insanlar içindeki konumu daha üst bir seviyeye yükselse bile, çıksa bile insan tevazu kanatlarına germeli. İnsanlara güler yüzle, hoş, latif üslubu ile muamele etmeli. Öfkesine hakim olmalı. Müminlerin yine bir özelliği öfkelerine hakim olmaları, sinirlerine hakim olmaları ve insanları bağışlamaları, insanları affetmeleridir. Sinirli öfkeli anında bir karar vermemeleri. Bu öfkeyi ve sinirli anı gidinceye kadar kendini tutmalı insan. Öfke hali, gazap hali geldiğinde bu hali giderecek başka bir meşgale bulmalı. Ayaktaysa oturmalı, oturuyorsa kalkıp yürümeli, abdest almalı. Allah Resulü'nün lisanıyla yine istiazede bulunmalı, Allah'a sığınmalı. İşte bizler de kibirden, gayızdan, kinden, ucuptan, övüngen bir hal almaktan, insanları küçük görmekten uzak durmalı. Yürüyüşümüzde de yine tabii olmalı. Sesimizi yükseltmemeli. Rabbimizin bizlere buyruğu olan anne babaya, büyüklere öf bile dememeli, küçükleri sevmeli, onlara şefkat göstermeli, büyüklere saygıda, tazimde kusur etmemeli. Hem kendi anne babamız hem de toplumun içerisinde yaşlı olan, her biri bir başkasının anne babası veya büyüğü olan kişilere karşı da saygıda kusur etmememiz gerekiyor. Bu da adab-ı muaşeret kuralları cümlesinden.
Rabbimiz bizlere Allah Resulü'nün örnekliğinde sırat-ı müstakim üzere bir hayat lütfeylesin. Günahlarımızı bağışlasın. Yapmış olduğumuz ibadetleri, taatleri, hayırları, infakları en güzel şekliyle kabul buyursun. Bereket ihsan etsin. Her türlü şerden, kötülüklerden, nifaktan, belalardan, terörden, semavi ve arazi felaketlerden, musibetlerden hepimizi, memleketimizi, yurdumuzu, gönül coğrafyamızı, bütün İslam alemini korusun. Rabbimizin rızasına eren kullarından olmak dua ve temennisiyle. Hoşça kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun değerli Risalet Radyo dinleyicileri.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.